Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çok önemli detaylarımız var arkadaşlar. Gerçekten yoğun bir gündem var. Bir video çekelim istedim. Değerlendirelim istiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Elimden geldiğince gündemdeki haberleri sizlerle beraber yorumlayacağım. Biliyorum transferleri bekliyorsunuz, mesajlarınızı alıyorum ama arkadaşlar bazı arkadaşlarımız sanki transferi ben yapıyormuşumca hani nerede niye getiremedin <laughs> diyenler var. Ben getirmiyorum arkadaşlar bu isimleri. Biz güncel haberleri konuşuyoruz, haberleri değerlendiriyoruz. İnce detaylar olduğu zaman da videolarımızda bunu sizlerle beraber paylaşıyoruz. Bir kez daha altını çizelim. Bazı arkadaşlarımız eleştiri yapıyorum, eleştiri adı altında da hakaret ediyor. Ona da bir şey demiyorum ama hakaret yapan arkadaşlarımızla da şunu söylemek istiyorum. Bir daha yorum yapamayacaksınız kanalımda. Eleştiri yapmakla hakareti lütfen ayırt edelim. Ve e, bunu da bir kez daha sizlerle beraber söylemiş olalım. Maalesef üzülerek konuşuyorum bunu. Aslında böyle bir şey konuşmamamız lazım ama niye böyle olduğunu da tabii ki de bilmiyorum. Belki başka takım taraftarlarıdır. Bizi sevmeyenler de var, sevenler kadar. Herkese saygı duymakla beraber konularımıza giriyorum arkadaşlar. Hiç önemli değil. Kafana takma abi diyeceksiniz biliyorum ama önemli değil. İnşaattan kaçamıyoruz. Arkada bir inşaat var. Birkaç saat onu bekledim bitmesini ama bakalım. İnşallah elimden geldiğince bu videoyu tamamlayacağım. Trabzonspor takımımızın özellikle şimdi bir yerliden başlayalım. Efkan. sekiz on numara oynayan bu kardeşimizle alakalı Trabzonspor takımımız Ankara Gücü'yle bir görüşme gerçekleştirdi. Bir temasta bulundu. Oyuncunun satın alma opsiyonu bir buçuk milyon euro iddiaları var biliyorsunuz. Satın alma opsiyonu var dendi bir buçuk milyon euro. Ankara Gücü'nün rızasını alarak biz bu işi bitirmek istiyoruz demiştim sizlere. Bugün yapılan haberlerde Efkan'la alakalı Ankara Gücü'yle bir takas formülü içerisinde oyuncu vererek oradan oyuncu Efkan'ı getirebilme bir B planı adı altında bir haber vardı. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi Efkan da otuz tane maçta dokuz gol altı tane asist yaptı. Ankaragücü takımında önemli işler yaptı. Yalnız biz bir oyuncu verip hani oradan Efkan'ı alma veya birkaç oyuncu verip Efkan'ı alacağız diyoruz ama Ankaragücü bir alt lige düştü. Bizim oyuncularımızdan hangisini alt lige verebiliriz? Hangisi bunu kabul edebilir? Bu da tabii ki de önemli bir detay. Ankaragücü takımına karşı işte Efkan nasıl olsa çıkacak deyip Ankaragücü takımı bir buçuk milyon euro yatırsın dese hani Ankaragücü o parayla bir alt ligde en az üç dört tane oyuncu transfer edebilir. Ama burada böyle bir B planı adı altında bir haber vardı Efkan'la alakalı. Şimdi dün Efkan'ı konuştuk. Bazı arkadaşlarımız bize yorumlarında da ya Efkan'la mı şampiyon olacağız diyenler var. Tabii ki de Efkan alternatif anlamda, yerli anlamında getirebileceğimiz, düşündüğümüz bir isim olduğunu düşünüyorum. Yoksa Efkan alalım biz şampiyonun en büyük adayı olacağız demiyoruz ama yerli anlamında kadro boş arkadaşlar.
Hücumda oynayabilen Umut Bozok var, Enis Destan'ın var. Onun dışında şu an Umut Güneş'in de sekizde var. Başka da yerli oyuncun yok. Senin yerli bulman lazım ve yerli bulmak da çok zor. Ciddi yerli oyuncu üzerinde sıkıntı var. Türkiye'de şu an işte oynayan oyuncularımız ya gurbetçi oyuncularımız ya milli takıma gitmiş, Avrupa'ya gitmiş isimler. Yerli kalitesi anlamında problemler var. Bu da önemli bir detay. Bundan dolayı birazcık hani e, Efkan'a yöneliyorsun, Emre Akbaba'ya yöneliyorsun, işte Oğuz Aydın'a git. Adam beş milyon eurodan aşağı kapısını açmayacak. E şimdi sen de beş milyon euroyu veremiyorsun. Ama bir tarafta da kadroyu Trabzonspor takımımızın tecrübeli, ligde oynamış, ligi bilen isimlerle böyle Emre Akbaba gibi, işte Okay Yokuşlu gibi gibi isimleri getirerek kadroda bir derinlik sağlamaya çalışıyor. Bunu da söyleyelim. Stoper işi gerçekten bir çıkmaz. Her an her şey olabilir. Ben çok ciddi anlamda ters köşe bekliyorum. Stoper ve santrafor işi, sekiz numara işi bizim asıl çözmemiz gereken yerler gene maalesef boşta duruyor. Şimdi yapılan son haberde Marsilio'nun Gigot'un serbest çıkışına izin vermeyeceği, oradan bir bonservis beklentisi oldu ve bizi de bu durumu zorladığı konuşuluyor. Gigot ne kadar Trabzonspor takımımıza bekleyin ben bu işi çözeceğim dese de Trabzonspor takımımızın hani eli kolu bağlı abi. Kulüp hani e, yani kulüp ben senin bonservisini vermiyorum kardeşim dese ve ben senden bir beklentim var dese kimse bir şey yapamaz. Elimiz kolumuz bağlı bir şekilde oradan gelecek olan haberi bekliyorsun. Gigot çok istekli deniliyor. Trabzonspor takımımızda oynamak istiyor deniliyor ama e, burada da tabii ki de oyuncu bonservisini almak için bir mücadele sergiliyor. Trabzonspor takımımıza birinci önceliği. Santrafor'da Yaremchuk diyoruz, stoper'de Samuel Gigot diyoruz biliyorsunuz. Daha önce de gündemimizde olan bir isim Samuel Gigot ve burada son saniye, son dakika haberi de oyuncunun bonservisini eline almasını Trabzonspor takımımız bekliyor. Burada eline aldıktan sonra yurt dışı basında şöyle de haberler vardı. Ee, şöyle bir haber vardı. Ee, şöyle bir haber vardı yurt dışı basına. Gigot'a başka takımlar da talip oluyor haberleri vardı ve oyuncunun tabii e, iyi bir isim olduğunu söylemek gerekiyor. Stoper anlamında getirdiğimiz zaman gerçekten önemli bir isim, önemli bir oyuncu ve burada da e, Trabzonspor takımımız bakalım bitirebilecek mi? Ama elimiz kolumuz bağlı. Maalesef ekonomik anlamda istediğin oyuncuya çıkıp o bonservisi veremiyorsun. Şimdi bir diğer stoper, tabii ki de yirmi yedi yaşında fil dişi savunmacı biliyorsunuz. Sıkı bir pazarlık içerisinde olduğumuzun haberi var gene. Tabii e, Kipre'nin ciddi anlamda sözleşmesi elinde. Ciddi anlamda sözleşmesi elinde ama birçok kulübün de devreye girdi. Yalnız biz burada oyuncunun menajeriyle bir görüşme gerçekleştirdiğimizde oyuncunun istediği parayı yüksek bulduğumuz ve bizim de Kipre ile alakalı hiçbir şekilde bizim ona ayırdığımız bütçeden taviz vermeden bir görüşme gerçekleştirdiğimiz söyleniyor. Ben açık ve net söyleyeyim. Stoper olarak konuştuğumuz isimleri işte gözünüzün önüne getirin. Artık hepiniz biliyorsunuz, teker teker saymayayım. Kipre bana çok Trabzonspor takımımızda olur gözünde yani olur gibi gelmiyor. Gerçekten Kipre bana biraz burada e, Ee, burada bana çok e, olur gibi gelmiyor. Bugün mesela şimdi çok önemli, Kipre'ye geçiyorum. Çok önemli bir haber vardı bugün internette. Trabzonspor takımımız Southampton takımına iki buçuk milyon euro kiralama bedeliyle ek oyuncunun bu sözleşme maaşının tamamını ödemeye yönelik bir teklifte bulunduğunun haberi vardı ve Southampton takımı da gene biz e, Southampton takımı gene biz Onuachu'yu satmak istiyoruz diye bir geri dönüşüm yaptığının haberi var. Bakın bu video biraz uzun olacak. İkiye böleceğim gene arkadaşlar. Bilginiz olsun, iki bölüm halinde yükleyeceğim. Onuachu Trabzonspor takımımız tekrardan kiralamak istiyor. Hala hafızalarda, hala oyuncudan bir acaba var. Ve bugünkü yapılan haberde önemli bir haber, önemli bir site tarafından yapıldı. iki buçuk milyon euro ve tamam biz bütün maaşını da karşılayacağız diyerek tekrardan gittiğimiz ve hatta biliyorsunuz Onuachu ile alakalı da haberler vardı. Kulüple res çekti, ben işte istediğim yere giderim, benim işime karışmayın, ben Trabzon'a dönmek istiyorum diyenler de oldu. Böyle bir haber de var. Böyle bir durum da söz konusu. Zaten ayrılırken de sizin dediğiniz değil benim dediğim olacak. Allah bana bu şansı verdi işte gibi gibi böyle açıklamalar da vardı Onuachu'nun. Bilmiyorum ama Onuachu'daki son durum gerçekten acaba işte Yaremchuk'u beklememizin en büyük nedeni ne? Biz neden bu oyuncuyu bekliyoruz? Herkes Onuachu diyor. Herkes Onuachu'dan dolayı diyor. Kimisi de işte Weghorst'tan menajerinden bir haber bekleniyor deniliyor. Weghorst'un dün formalar giydirildi. Haberler yapıldı. Trabzon'umuza Weghorst geliyor, Weghorst gidiyor. Birçok haber okuduk. Sizler de okumuşsunuzdur. Ve burada da böyle bir durum var. Türkiye'de e, yerli anlamında getirebileceğimiz oyuncu sayısı az. Bakın Santrafor'da da Umut Bozok'un ayrılışını büyük bir oranda görüyorum. Dün e, hani e, Poyraz milli takımda çok önemli goller attı. Bugün sabahki videomda da Poyraz'a geniş bir yer verdim. Çünkü Poyraz'ın A takımda değerlendirmesi gerekiyor. Hani Umut Bozok bu kadar yüksek maliyetler verileceğini, Umut Bozok makul şartlarda çıkıp Poyraz'ı kazanıp, Poyraz'ın çok iyi bir potansiyeli var ve Poyraz'ı değerlendirip, Poyraz'ı pişirip veyahut da Poyraz'ı biraz oynatıp işte kupalarda, ligde sonralardan oynatıp ya da bir Süper Lig takımına kiralayıp tekrardan geri döndürüp Enis Destan'a yaptığımız gibi ya Poyraz'ı birazcık göz önünde tutmamız lazım. Kampa götürmemiz lazım. Hazırlık maçlarında de ilgilenmemiz lazım. Bu oyuncunun P R'ini yapmak lazım. Gerçekten böyle düşünüyorum. Çünkü bakın artık bu iş reklama döndü. Videolara, oyuncunun pazarlamasına bunlar çok önemli ve inşallah bakalım Trabzonspor takımımızdaki durum ne olacak. Ama Trabzonspor takımı şu an e, şu an özellikle Efkan'daki B planı oyuncunun sözleşmesin, sözleşmesindeki o satış maddesini kullanmak istemiyor. O parayı vermek istemiyoruz. Takas yoluyla bizim kullanmak istemediğimiz bazı oyuncuları önereceğiz ama ben videonun başında da söylediğim gibi kim önerebilirsin? Kimseye öneremezsin. Trabzonspor takımımıza dün İhsan Hoca'nın adı geldi biliyorsunuz. Yardımcı antrenör olarak geldi ve gene buradan bile ya çok güzel bir durum varken bile işi karıştırabilir miyiz kovalayanların olduğunu gördüm. Bu birazcık üzüyor. Ya gelecek Abdullah Avcı yoldan geçen bir teknik adam değil. Yani tecrübeli bir teknik adam. Ekibindeki isimler üst düzey isimler. Egemen Korkmaz var, Mustafa Sarp var. Bunlar büyük takımlarda da oynamış. Aynı şekilde milli takımda da oynamış isimler ve onların dengesini mutlaka Abdullah Avcı yapacaktır.
Hep senaryo aslında. Acaba işte kulübümüz bunu, kulübümüz bunu dışarıya verdiğinde göreviyle beraber vermesi lazım. İhsan Hoca kulübümüzde Abdullah Avcı'nın yanında bulunacak ya da sportif direktör olacak. Yanındaki misyonu kesinlikle yardımcılık değil, beraber hareket edilecek. Yurt dışı işte oyuncu izlenecek, İhsan Hoca'nın raporundan geçecek, Abdullah Avcı'ya gelecek. Bir şekilde bir görev, kılıf uydurulması lazımdı diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi tabii e, gerçekten çok uzun bir video olacak bunu daha fazla uzatırsam. Onun için bu videoyu kapatalım. E, bu videoyu izleyin siz. Daha sonra yeni bir e, video ile beraber karşınıza geleceğim. Çünkü bir sonraki videomuzda e, gerçekten önemli detaylarımız var ve uzun bir video yapmak istemiyorum artık. Sizleri de yoruyorum. Talep de bu şekilde sizlerden gelen, abi on bir dakikayı geçmesin diyen çok fazla kişi var. Ve e, bölüm bölüm olması daha iyi diye düşünüyorum. Bu birinci bölüm olarak kanalımıza yükleyelim. Stoper konusunda Gigot'ta elimiz kolumuz bağlı bekliyoruz. Kipre ile pazarlıklar devam ediyor. Menajerinden gelecek olan duruma bakacağız. Scott e, McKenzie biliyorsunuz stoper olarak gündeme gelmişti. Gene dün Oso geldi. İlerleyen süreçte onu da konuşacağım. Onunla alakalı önemli detaylarımız var. Mendy ile alakalı önemli detaylarımız var. Muhammed Şam'la alakalı önemli detaylarımız var. Hepsini bir sonraki videoya saklıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.